Sizin güzel haberleriniz vardı. Hatta bugün bir toplantıda gerçekleştireceksiniz. E, konut mağdurlarımıza da buradan duyuralım. E, değerli izleyenler, eğer sorularınız varsa bize iletebilirsiniz. Aydın Bey'e de yazabilirsiniz. Bana da aynı şekilde cevaplayacağız. Bu konuda neler söylersiniz? Yeni gelişmeler var mı?
Valla şu anda e, sosyal medyada da yazıyor e, mağdurlar. E, geçtiğimiz günlerde iki üç gün önce e, polis organize şubesi harekete geçti ve Esenyurt ağırlıklı olmak üzere konut dolandırıcılığı yapan bir şebekenin peşine düştü. Bunları yakaladı, gözaltı uyguladı. E, bunların içinde kamu görevlileri de varmış ne yazık ki. <coughs> Mağdurların önderlerini çağırıp ifadeye bilgi aldı. Onu da biliyorum. Bizim programımıza da katılmıştı zannediyorum telefonda. Fahri Kaygu e, emniyete gidip bilgi verdi, ifade verdi. Daha önce bir avukatı kurşunlamışlardı. Böyle konut mağdurlarını savunan. E, bir mağdur yaşlı adamın gözünü morartmışlardı. Bunların hepsinin belgeleri, fotoğrafları, haberlerini gördük biz. Hem medyada gördük hem özel olarak ben, bana da gönderildi. Şimdi bunlar e, kıskaça girmek durumundalar. Öyle bir süreç başladı ki mecliste araştırma alt komisyonu kuruldu. Alt komisyon çalışıyor. Bir taraftan polis organize suçlarla mücadele birimi harekete geçti. Aynı anda eş zamanlı birkaç değişik ilde operasyon yapıp elli kişi kadar gözaltına aldı. Birkaç kişi de tutuklandı zannediyorum. Ee, bir taraftan mağdurlara ulaşıldı. En önemlilerinden biri de Esenyurt Belediye Başkanı'nı da çağırdılar. Ondan da ifade aldılar. Çünkü ruhsat oyunları yapılmış belediyede. Ruhsat oyunları yapılmış, arsa sahibiyle e, müteahhit araları açıkmış gibi yapıp birisi paraları alıp kenara çekiliyor, öbürü üzerine çöküyor. Bir başka taraftan eli silahlı kişiler geliyor, onlar almış gibi yapıyorlar. Arada mağdurlar, yani parasını ödeyip evini aldığını zanneden e, zavallı tüketiciler, aileler elleri böğürlerine böyle bekliyorlar. Ama orada birçok e, hile, desise, e, komplo, bir takım şeyler dönüyor. Ve birileri de oradan vurgun vuruyor. Başkalarını satıyorlar. Şimdi mahkemeye git denildi. Şimdiye kadar mahkemeye git denildi. Gitti. Tuzla'da Alev Hanım yirmi yıldır mahkeme kapılarında. yirmi yıl oldu. Dile kolay. O gün doğan erkek çocukları askere gittiler.
Hani demiştiniz ya geç gelen adalet, adalet değil diye.
Esenyurt'ta sekiz yıl, on yıldır uğraşanlar var. Binlerce, on binlerce aile ev almak için bütün birikimlerini ortaya koydular. Ve kimse kusura bakmasın, hepimizin gözü önünde soyuldular. Bankadan kredi çekti. Sünnette, düğünde, nişanda gelen altınları, zinetleri bozdurdu. Eşe dostu akrabaya borçlandı. Başımı sokacak bir evim olsun dedi. Ve şu kanun, tüketicinin korunması hakkındaki kanun yok sayılarak bunlar acımasızca dolandırıldı. Milletin gözünün önünde, devletin gözünün önünde dolandırıldı. Bu insanların haklarının geri verilmesi lazım. Araştırma Komisyonu, e, Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü yetkililerini çağırmış. Bundan sonra ne yapalım da insanlar dolandırılmasın. Bundan sonra hiçbir şey yapmayacaklar. Bundan sonra yapmaları gereken tek şey şu kanun uygulanmadan maketten konut satışına izin vermeyin. Ön ödemeli konut satışı ile ilgili şu tüketicinin kanununda öyle maddeler var ki. Hadi bir tekrarlayalım. Konut mu alacaksınız inşaattan? Bitmemiş inşaattan. İnşaat bitene kadar kaç para istiyor sizden? yüz lira diyelim. yüz liralık teminat verecek. Başka? Tapudan yapacak ya da noterden düzenleme suretiyle. Yani noter bildirecek, diyecek ki Yeliz Şenyerli'ye aittir. Bunu yapabilmesi için ne lazım? Onaylanmış bir proje lazım. Belediye onaylamış, arsa tapusunu görmüş, iznini vermiş. Tapuya da gitmiş, kat irtifakı kurulmuş. Yani tapuda artık orası arsa gözükmüyor. Üzerinde şu şekilde, şu kadar katlı, şu kadar daireli bina yapılacak bir arazi burası, arsa. O proje, onaylı projede Yeliz Hanım örneğin üçüncü katta dokuz numaralı daireyi almıştır. Tapuda bunlar var. Teminat da verilmiş mi? Verilmiş. Ya tamamlama sigortası ya hak ediş sistemi. Bittikçe bankadan para alacak müteahhit veyahut bağlı kredi, yani banka kefil kredi miktarı kadar veyahut da banka teminat mektubu. Sizin orada paranızın batması söz konusu olamaz. Bu kanun emrediyor bunları, ben söylemiyorum. Bundan önceki kanun, yani iki bin on dörtten önce, yirmi sekiz Mayıs iki bin on dörtten önceki dört bin yetmiş yedi sayılı kanunun on yedinci maddesi kampanyalı satışlar başlığı altında diyordu ki önceden konut satacak, yani bitmemiş konut satacak müteahhitler otuz bağımsız bölümden fazlaysa bakanlıktan izin alacak. Ticaret Bakanlığı'ndan izin alacak.
Ayrıca bakanlığın uygun gördüğü bir teminatı verecek. Şimdi haksız mıyım milletin ve devletin gözü önünde bunlar dolandırıldı demeye?
Hocam şimdi şu anda mağdur olanlar bence sizin de elbette ki tavsiyelerinizle o kadar farkındalar ki haklarının. Yeniden konut alacakları için çok önemli tavsiyeler verdiniz.
Para kalmadı ki onlarda.
Evet, maalesef ki o konuya gelecektim.
Onlar bir daha yapamaz. Hayatı boyunca belki bir defa ele geçirdiği bu fırsatı e, dolandırıcılar e, ziyan ettiler. E, şimdi devlet buna ilgileniyor. İlgilenirken şunu göz önünde tutması lazım. Benim koyduğum kanunlara uymayanlarla benim derdim olmalı. Yoksa vatandaşa sen hukuka git, mahkemeye git, on sene yirmi sene uğraş orada. E, e, gözü iyi seçmeyen bir hakime düşersen, ters karar çıkarsa istinaf edersin, Yargıtay'a gidersin, oradan bir daha döner, bir on sene daha uğraşırsın dememeli.
Bu da ayrı bir maliyet tüketici için.
Tabii bunu dememeli. Bu vatandaşlar kanunlara rağmen dolandırıldıysa dolandırılanların yakasına devletin demirden pençesi yapışmalı ki yapışmaya başladı. Onun için biraz daha böyle e, rahat konuşuyorum. Devlet mesajı aldı ve yakalarına yapışmaya başladı. Burası kanun devleti, hukuk devleti. Kanunlara herkes uyacak. Uymayan da hesabını verecek. Ama bu mağduriyetin giderilmesi için buradan da çıkınca bir toplantıya gideceğim onlarla. Mutlaka devlet çözümü kendisi üretmeli. Mal varlığı olan müteahhitin mal varlığına el koymalı. Bir şekilde bununla kanunla mı yapar, yargıyla mı yapar, yapmalı. Bu tüketicilerin, mağdurların evlerine kavuşmalarını sağlamalı. Bir kısmının inşaatı yarım, bir kısmı başlamamış, bir kısmı bitme noktasında. Bunların hepsinin iyice bir değerlendirilmesi, raporlanması ve hak sahiplerinin haklarına kavuşmasını sağlamak devletin görevidir. Anayasa madde yüz yetmiş iki.
Bu arada e, evet buyurun.
Bakın anayasadan madde verdim.
Bu arada e, bir operasyon düzenlenmişti konut konusunda mağduriyet e, yaşatanlara e, yönelik ve bu operasyondan da olumlu bir e, dönüş olmuştu. Operasyonu anlatır mısınız? Tüketiciyi mağdur etmek isteyen konut konusunda o vatandaşlara, vatandaş da denir mi bilmiyorum, neler oldu onlara?
Ee, o kişiler aslında daha önce konut mağdurlarının davasına e, giren bir avukatı kurşunladılar. E, daha doğrusu onların kurşunladığı söyleniyor. E, bir yaşlı konut alırken mağdur olmuş, yani dolandırılmış vatandaş, Ahmet amca diyorlar mağdurlarına. E, oraya gittiğinde maalesef adamı fena halde dövdüler. O yaşlı adamı. Gözü mosmor, fotoğrafları yayınlandı.
Az önce o yüzden vatandaş denir mi bilemiyorum dedim. Çünkü bir vatandaşa yakışacak bir davranış tarzı değil kesinlikle.
Şimdi e, konut mağdurlarından mesaj var. Diyor ki e, bu mağdurlar MASAK diyor.
Mali Suçlarla Araştırma Kurumumuz var. MASAK para hareketlerini araştırmalı. Tüm faillere bu şekilde ulaşılır diyor. Para hareketlerini MASAK araştıracak. Kaçırılan paralar ortaya çıkar. O paralarla da mağduriyetler giderilir. Ne dedim ben? O inşaatların bir kısmı bitmeye yakın, bir kısmı başlamamış, bir kısmı yarım. Oradan gelecek kaynakla bizim TOKİ'miz var. Öyle değil mi? Emlak konut.
Aslında bu noktadaki bu kanun düzenlemelerinde tüketicilerle birlikte çalışsalar sizce daha olumlu sonuçlar elde edilmez mi? Tüketicilerin çünkü tavsiyeleri de gerçekten hukuka uygun bir şekilde olabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle gerçek çözüme oradan gidilir. Bakın ben Meclis Araştırma Alt Komisyonu'nun e, raporunu okudum. Tüketici yoktu orada ve e, şu, şu kanun çıkmış. Diyorlar ki biz ne yapsak ileride mağdur olmaz. Ya tek kelime söyleyecek tüketici. Kanunun uygulanmasını sağlayın. Ama sizin toplanmanızın temel sebebi bu geçmişten gelen yüz binlerce konut mağdurunu nasıl kurtarırız olmalı. Bunları nasıl kurtarırız? İşte böyle kurtarırız.
Bir de gelecekteki mağduriyetleri de önlemek olmalı.
Polis harekete geçer. Gelecek mağduriyet olmaz. Yeter ki şunun uygulanmasına gereken özeni göstersin. Kim? Devlet. Devletin kurumları. Biz tüketici olarak gidip diyemeyiz ki adama teminat ver. Devlet diyecek. Sen teminat vereceksin. Kanun öyle yazılmış.
Bu konuda da tüketicilerin sesi olduğumuza inanıyorum. E, sesimiz ulaştı. E, bu konuda gerçekten çok mutluyum. E, başka bir mağduriyet konumuzsa